Değerli yemek dostu, Mutfak Dostları Derneği'nin üyelerinden gurme Erkan Acıyol Bey'den aldığım pastırmanın tarifini sizlerle adım adım yapacağız. Sonra suyun içinde beklettik. 2 kiloluk bu et. Kanlar gittikten sonra şimdi Erkan hocamızın, gurmemizin tarif ettiği şekilde etimizin yüzünü ve kenarlarını tuzla kaplıyorum. Ya bu kenarlarını da çok iyi tuzladıktan sonra etin diğer yüzünü çeviriyorum. Etin bu yüzünü de, etimizi arkalı önlü ve yanları her tarafını tuzla kapladıktan sonra bu şekilde bir meyil veriyoruz. Etin içindeki kanın akması için.
Bunun
Üstüne şimdi bir ağırlık koyacağım. Bu şekilde tuzla et pişecek. Parke taşımızı şu pozisyonda etimizin üstünde bastırma. Bu şekilde etin içindeki kan akacak. Daha sonra 14 gün sonra bunu çemenleyeceğiz.
Akşamüstü.
Bu pastırmanın ikinci günü değil mi?
Evet, pastırmanın yani su çıkarmanın ikinci günü.
Etin tuzlu bekletilmesi.
Şu anda işte bu su süzüldükçe her sabah boşaltıyoruz.
Pastırmamızın suyu, tuzunu tamamen silkeledik. Bu aşamada bu tuzunu iyice yıkadıktan sonra bir gece tamamen suyun içinde bekleteceğiz. Şimdi sabaha kadar bekleteceğiz bunu.
Şimdi bu
Pastırmalık etimiz tuzlandı, yıkandı, kurutuldu. İkinci kurutulma yapıldı. Şu anda yumuşaklığı tam çemen sürme aşamasında.
Yani
Yorgan ipliklerini 5 santim arayla geçirdim. Tepede bağladım. Şimdi bu şekilde kurutacağım.
Etimizin suyunu akıtmak 15 günümüzü aldı. Şimdi de etimizi kaplamak için çemen hazırlamasına geçiyorum.
Pastırmamızın eti çemenini sürme kıvamına geldi. Şimdi çemenini hazırlıyorum.
Poy otu çemenin ana maddesi
Çemenimizi hazırlarken 50 gram poy otu kullandım.
olan dövülmüş poy otundan 75 gram tatlı kırmızı biber, 25 gramını da acı kırmızı biberle tamamlıyoruz. 100 gram kırmızı, sonra 100 gram çok iyi dövülmüş sarımsak.
Koyu gelen karışımımı ben bir su bardağı daha
Bunu elimizde hazırlamış olduğumuz çimenle kaplamaya çalışıyoruz. Çemenledikten sonra havanın sıcaklığına ve soğukluğuna göre elimizle kontrol ederek kuruduğu anda alacağız. Bu 5 gün olabilir, 6 gün olabilir, 8 gün olabilir. Devamlı kontrol edin. Tavını geçirmeyin.
Çemeni hazırladıktan sonra 6 gün eti o şekilde beklettik. Sonra onu bir beze alarak, temiz bir bezimize sararak büyüklerimizin soğuk terletme dediği sistemi yaptım. Evet. Mis gibi pastırmamız. Biliyorsunuz pastırma çok iyi kesilirse tadına tat. Bu şunun güzelliğine bakın. Afiyet olsun.